Biz ne haldeyiz ya, biz ne halde? Biz nerede biz Mehdi Aleyhisselam asker olacağız? Bekle, Mehdi Aleyhisselam belki de bizi kesecek, doğrayacak ya. Bizim gibi adam mı olur ya? Allah yolunda ne yaptık? Allah için ne yaptık? Kaç Müslümanı yola getirdik? Ne davet yaptık? Hiçbir şey yok. Neme lazım bana ne? Bu millete Allah yardım eder. Sabır yok. Faiz almadan duramaz. Yalan demeden duramaz. Rüşvet vermeden duramaz. Haramlardan uzak duramıyoruz. Herkes hele şu gıybet ve dedikodu iftiradan hiç kurtulamıyoruz. Fuzuli konuşmak, birbirinin aleyhinde konuşmak en çok kimde bulunur? Müslüman hacı hocalarda bulunur. Dedikodu ve gıybet. Ya bu zamanda Allah bize nasıl, niçin yardım etmiyor? Bunun için. Onun için şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyoruz diyenlerden Mehdi Aleyhisselam geldiğinde hadi gidişine bu değil diyen de çıkabilir ha. Olacak bu. Bu olacak. Aynı Resulullah'ı bekleyenler gibi bu da başımıza gelecek. Bak Mehdi'yi bekliyoruz bekliyoruz diyenler bir de Mehdi Aleyhisselam çıkacak, bakacak herifin işine gelmeyecek. Maddesine dokunacak, menfaatına dokunacak. He, bugün çok dini cemaatler var, dini liderler var. Sünnetten, şeriattan uzak. He? Kendilerini hak yolda bilenler var. Mehdi Aleyhisselam bunlarla pek barışık olmayacak. Şeriatı, sünneti yaşattığı zaman bunlara dokunacak o. İşte o zaman çokları bu sapıktır, dinimizi kaldırmak istiyor, Medine'nin alimi dediği gibi diyecekler. Ama hepsi helak olup gidecekler. Bekleyip de geldiğinde inanmamak da var ha. Ya Yahudiler öyle oldu. Yahudiler Efendimiz gelmeden devamlı ah Muhammed gelse sallallahu aleyhi ve sellem, ah Muhammed çıksa, Tevrat'ta müjdelenen, efendim o nebi ne zaman gelecek, ahir zaman peygamberi gelsin, putperestlerle harbedeceğiz, efendim Nasara ile harbedeceğiz, Yahudiler. Öyle beklediler, beklediler, beklediler. Efendimiz ne zaman çıktı, en evvel kim inkar etti? Yahudiler inkar etti. Niçin? Araplardan gönderilmiş, Yahudilerden gönderilmemiş diye. Allah Allah! Sipariş üzerine mi gönderilecek? Mevla kimden isterse ondan gönderecek. Bekledikleri, gözledikleri peygamberle kitap gelince en evvel o Yahudiler kafir oldular. Artık Allah'ın laneti o kafirler üzerine olsun. Bak Kur'an bunlara lanet et. Şimdi ben korkuyorum bizim halimiz de ona dönmesin. Mehdi Aleyhisselam'ı beklesin, beklersin, beklersin. Tam gelir şeriatı, sünneti ortaya koyar. Sen de alışmışsın tabii bidatlara. Ondan sonra dersin ki bu o değil.